Damaklarınızda iz bırakacak, lokum kıvamında bir şekerpareye ne dersiniz? Hem de lezzet pusulası farkıyla, tüm sırları ve sağlıklı ipuçlarıyla. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızdan şerbetli tatlıların vazgeçilmezi, ağızda dağılan lezzetiyle şekerpare kokuları yükseliyor. Hazırlığına tatlımızın kalbi olan şerbetle başlıyoruz. Uygun bir tencereye 2-5 su bardağı şeker ve 3 su bardağı suyumuzu alıp karıştırıyoruz. Buradaki oran, tatlımızın dengeli bir şerbet çekmesi için kritik. Şeker tamamen eridikten sonra ocağa alıp kaynamaya bırakın. Şerbet kaynamaya başlayınca birkaç damla taze limon suyu eklemeyi unutmayın. Bu, şerbetin kristalleşmesini engelleyerek daha pürüzsüz ve kıvamlı olmasını sağlayacak bilimsel bir püf nokta. Kısık ateşte tam 8 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken şimdi sıra hamurunda. Yoğurma kabımıza bir adet oda sıcaklığında yumurta ve 150 gram tereyağını alıyoruz. Tereyağı şekerparemize o eşsiz, zengin aromayı ve kıvamı verecektir. Margarin yerine tercih etmeniz, lezzet ve kalite açısından çok daha iyi bir seçimdir. Üzerine bir yemek kaşığı elma sirkesi ekliyoruz. Sirke, tatlımızın dokusunu iyileştirir ve şerbeti daha iyi çekmesine yardımcı olur. Tüm bu malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve 4 yemek kaşığı irmiği ekliyoruz. İrmik, şekerpareye o karakteristik kumlu ve yumuşacık yapısını kazandıran anahtar malzemedir. Şimdi un ekleme aşamasına geçiyoruz. Toplamda yaklaşık 2-5 su bardağı un kullanacağız ancak unu lütfen yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Her unun yapısı farklıdır ve fazla un, hamurun sertleşmesine veya pişerken çatlamasına neden olabilir. Hamur yoğurma kabında toparlanıp ele yapışmayan, yumuşak bir kıvam alana kadar sabırla yoğurun. Yoğurduğumuz hamuru rulo haline getirip eşit parçalara ayırıyor ve elimizle yuvarlayarak pürüzsüz bezeler elde ediyoruz. Her bir bezeyi geleneksel sunum için ortasına birer fındık batırarak güzelleştiriyoruz. Dilerseniz fındıksız bırakıp üzerine çatalla desen verebilirsiniz. Hazırladığımız bezelerin üzerine bolca çırpılmış yumurta sarısı sürüyoruz. Bu, tatlımızın fırında nar gibi kızarmasını sağlayacak. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında, altı ve üstü pembeleşene kadar yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz. Fırından fırına değişebileceği için kontrollü olmanızda fayda var. Fırından çıkan sıcak tatlılarımızı, ilk sıcaklığı geçmesi için 5 dakika beklettikten sonra soğuk şerbetle buluşturuyoruz. Bu sıcak-soğuk dengesi, şerbetin tatlıya mükemmel nüfuz etmesini sağlar. Şerbetini çektikten sonra, lezzetlerin iyice oturması için en az 2 saat dinlenmeye bırakıyoruz. İşte bu kadar. Lokum kıvamında ağızda dağılan harika bir şekerpare hazır.
Şimdi biraz da mutfağımızın klinik tarafına değinelim. Şekerpare, maalesef yüksek şeker içeriği nedeniyle özellikle diyabet hastaları ve insülin direnci olanlar için önerilmeyen bir tatlıdır. Şeker tüketimini sınırlaması gereken bireylerin, porsiyon kontrolüne son derece dikkat etmesi veya alternatif tatlandırıcılarla hazırlanan tarifleri tercih etmesi önemlidir. Ayrıca, yumurta ve fındık alerjisi olanların veya beyaz un içerdiği için gluten hassasiyeti bulunan kişilerin bu tarifi tüketirken dikkatli olmaları gerektiğini hatırlatmak isteriz. Hamilelik ve emzirme döneminde olan annelerimizin de aşırı şeker alımının olası riskleri nedeniyle porsiyonlarına özen göstermesi sağlıkları için kritik. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet dolu yolculuğumuzda görüşmek üzere, mutfağınızdan bereket, sofranızdan neşe eksik olmasın. Hoşça kalın.